Nejat Özbahar, İmam Hatip Lisesi'nde meslek dersleri öğretmeni olarak uzun yıllar görev yaptım. Hala da çalışıyorum. Ee, tedrisatımızdan geçen bütün öğrencilerimi selamlıyorum. Allah hayırlı ömürler versin, sağlık, afiyet versin.
Teşekkür ediyoruz hocam.
Halil Şahin, sekiz Eylül iki bin sekizde İmam Hatip Lisesi'ne geldim.
Bu ne şey Allah.
Hala devam ediyorum. Bütün öğrencilerimize selamlar, sevgiler.
Adam saatini de söyleyecek neredeyse.
<laughs>
Mehmet Karataş, meslek dersleri öğretmeni olarak otuz beş yıl <laughs> İmam Hatip'te çalıştım.
yirmi yedi Aralık yirmi yedi Kasım bin dokuz yüz yetmiş dört benim ilk
Bütün öğrencilerime sağlık, afiyet diliyorum.
Teşekkürler hocam.
İmam Hatip göreve başlayışım Bolu'da.
Hmm.
Evet, Ali Doğan, e, Proje İmam Hatip Lisesi'nde e, meslek dersleri öğretmeni olarak çalışıyoruz. Mehmet Karaca Tilki, Proje İmam Hatip Lisesi'nde. E, öğretmenliğimizin e, otuz yedinci yılındayız, otuz sekizinci yıla gireceğiz. otuz yılımız Osmaniye'de geçti. Osmaniye İmam Hatip Lisemizde geçti. E, tabii birçok öğrencimiz ve birçok hatıralarımız var. E, hepsine buradan sevgilerimi, selamlarımı iletiyorum. Dostlara selam olsun.
Allah razı olsun hocam. Memik Gök hocamız, kendisi hastaydı, ziyaretine geldik.
Memik Gök, sağ olsun öğretmen arkadaşlarım, Murat, Fatih, beni ziyarete geldiler. Ağır bir hastalık geçirdik. Elhamdülillah bugüne şükür. bin dokuz yüz yetmiş dokuz iki bin altı arası İmam Hatip'te öğretmenlik yaptım.
Maşallah.
E, meslek dersleri öğretmeniyim. İşte iki bin altıdan beri de emekliyim. İki tane engelli var onlarla, hele Harun'la yirmi dört saatim beraberdi işte bir aydır ayrı.
Maraş'a gelse bizim hoca olacaktı.
<laughs> İnşallah Rabbim e, şifa verir.
Ben seksen bir mezunuyum.
Dualarınıza muhtacım. Herkesin duasını bekliyorum. Allah'ım bize ve tüm dostlara selam söylüyorum ve herkese sağlıklı, mutlu günler diliyorum.
Allah razı olsun, Rabbim şifalar versin inşallah hocam.
Sağ olasın.
Evet, Osman Nuri Yıldırım hocamız.
Osman Nuri Yıldırım.
Kendisi hafızdır.
Osman Nuri Yıldırım, Erzurum, evet memleket Erzurum.
Erzurumludur.
Üstelik Erzurum.
Öbür arkadaşlar hiçbiri söylemedi <laughs> Erzurum memleketler.
Evet.
Erzurumluyum. Ee, dört sene önce emekli oldum. Hatta beş oldu ya. dört, beş, beş oldu.
Maşallah.
beş sene önce emekli oldum İmam Hatip Lisesi'nde. Uzun seneler öğretmenlik yaptıktan sonra şu anda Osmaniye'deki imamların belki yüzde sekseni bizim öğrencimiz.
He, öyle.
Allah'a şükür. Hangi camiye gidersek çok şükür orada öyle karşılaşıyoruz.
Orada bir sürü sahip çıkan oldu hastaneye ya.
Dinleyen, karşılaşan kim varsa
O geliyor hocam.
Evet.
arkadaşlar herkese selam, saygılar.
Tekrardan
Allah razı olsun
İyi oran da
Allah
Osman hocam.
çıkıyor abi.
senden razı olsun.
Peki emeklilik nasıl gidiyor? Özlüyor musunuz İmam Hatip'i? Buradan öğrencilerinize, bizlere Yeni nesile ne tavsiyelerde bulunursunuz?
Yani emeklilik tabii ki istenen bir şey değil ama zorunlu bir şey. Zorunlu olduğu için de biz de kabullendik, <laughs> ayrıldık. Ee, güzel bir şey. Ee, çalışma imkanı olanların dolu dolu çalışmasını tavsiye ederim. Yani zamanı gelmeden, ben biraz zamanı gelmeden önce emekli oldum. Şimdi çalışıyor olsaydım işte yirmi beş Şubat'ta günüm doluyordu.
Hmm.
elli altmış beş yaşını yeni gireceğim. İmkanı olanlar çalışsın ve gerçekten çalıştığı şeyin kıymetini bilsin.
Bu arada ben saatinde benim yaş küçük.
Bizim alanımız çok, hem imamlıkta hem de öğretmenlikte tam böyle hizmet edilecek bir
elli sekiz doğumluyum ben.
Daha yeni gelmiştir o zaman.
alan. Allah yardımcısı olsun herkesin.
Ben elli dokuzlar
Amin inşallah hocam.
Saygılar.
emekli olmaya başladı.
Allah razı olsun hocam.
Ben de elli
Cümlemizden.
Peki Memik hocam, sizler buradan öğrencilerinize, bizlere ne tavsiyelerde
dokuzluyum da altmış yazılı. Yoksa bitirdik de.
Öğrencilerime
bulunursunuz?
hayata sıkı sıkıya bağlanmalarını, sağlıklarına dikkat etmeleri. Ee, ben bu hastalığımda onu daha iyi.
Sigara içmemelerini. <laughs>
Sigara içmemelerini, ben bir hastalığa istinaden içtim ama pişmanım.
Evet.
İnşallah keşke olmasaydı dedik. Tabii onu zorunlu olarak içtik. Ee, içmesinler. Aa, iki sene, bir buçuk sene geçkin içmiyorum. Hiçbir şey olmadı. Unuttum gittim. Yani şu anda yanımda biri sigara içse kavga edecek haldeyim. Ee, hayata güzel bakmalarını e, istiyorum ve herkesin gözlerinden öpüyor. Hayatta başarılar diliyorum. Allah'a emanet olsunlar.
Bu arada mesaj geldi. Ahmet Demir hocamızın da sizlere çok selamları var.
Aleykümselam, aleykümselam.
Ali hocam, sizlerin ne tavsiyeleriniz olur?
Efendim.
Ee, <laughs>
Şimdi kısaca şöyle diyelim. Ee, öğrencilerimiz, gençlerimiz
Kimseyi de
bilgi ve birikim sahibi olmaları için bayağı bir okumaları gerekir. Yani iyi bir okuyucu olmaları lazım. Ee, sağlığına, sıhhatine dikkat etmesi lazım. Bir de hedef koyması lazım. Kendisine bir hedef e, belirlemesi lazım. Geleceğin e, Türkiye'sini, ülkesini e, yönetimine talip olacaklarsa ona göre adımlar atmalarını tavsiye ederiz. Bir de e, İslami olan e, meselelerimize de Allah rızası için sahip çıkmalarını, sahiplenmelerini, olaylardan haberdar olmalarını, son yüz yılın Türkiye'deki tarihini, geçen tarihi iyi biraz daha böyle merak edip araştırmalarını, hem siyasi tarihi hem de diğer sosyal olayları e, birazcık böyle üzerinde e, araştırmalarını, okumalarını tavsiye ederiz.
Allah razı olsun. Siz siz nereliydiniz hocam bu arada?
Dünyayı daha iyi okuyabilmek için. Evet. Ben e, Andırınlıyım.
Söyleme sayvandır dedi.
Kahramanmaraş, Andırın.
Andırınlısınız. Memik hocam, siz buralısınız galiba değil mi?
Ben de buralıyım. Bu arada bir şey daha aklıma geldi.
Yani buyurun hocam.
Özellikle e, din görevlisi olan, imamlık yapan
Geliyor.
Öğrencilerimize bir mesaj vermek istiyorum. Tabii eleştirmek kolay, yapmak belki zor olabilir. Gördüğüm en büyük hata biraz e, kıraatlarına daha dikkat etsinler. İkincisi de Cuma hutbelerinde hazır hutbeler geliyor. Oraya gelmeden önce özellikle ayeti birkaç kere okuyarak orada kekelemeden güzel bir şekilde okusun ve metni de ona uygun bir şekilde okurlarsa cemaate etkisinin daha fazla olacağına inanıyorum.
Evet.
Çünkü orada ayeti kekeleyerek okuduğu zaman karşısındaki adam hiç dinlemiyor.
Geliyorum.
Ben bunu gördüm. İnşallah bunlara sesim ulaştığı
Hocam seni
İnşallah.
yerdeki kişilere bu mesajı ulaşırsa
çarşıya bırakabilirim.
İnşallah.
Ha?
İnşallah hocam.
faydalı olacağına inanıyorum. Hadi gözlerinden öpüyorum.
İnşallah hocam. Allah razı olsun hocam.
Fatih, tamam isteseniz.
Ee, Mehmet hocam sizler ne
Fatih,
Sen bilirsin.
tavsiyede bulunursunuz?
bir saat geçelim de
Kısaca hemen alalım.
Ha, tamam, ben de kısaca şöyle diyeyim.
bekliyorlar aşağıda.
Ee, yaratılış gayelerini unutmadan İslam'a sımsıkı sarılarak bir hayat tavsiye ediyorum.
Allah razı olsun hocam. Sizler tavsiyede bulunur musunuz?
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Buradan e, Kuran ve Hayat kanalının abonelerine bu videoyu yayınlayacağız. Orada paylaşacağız. Kanalımıza destek olun inşallah. Tabii ki hocalarımızı unutmayalım. Vefalı olalım. Hasta olduklarında ziyaret edelim. Bayramlarda mutlaka arayalım inşallah. Kalın sağlıcakla. Allah razı olsun. Hocalarımıza da sağlık, sıhhat, afiyet diliyoruz.
Allah razı olsun.
Vefat edenlere rahmet diliyoruz.
Hmm.